Sabah olmuş. Çok güzel bir sabah. Ay kapıyı da kapatmıştım. Çıkırt açayım. Ay sabah olmuş olamaz. Ben hemen çantamı giymeliyim. Koş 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 koş. Buradan hemen alayım çantamı. Heh, giydim. Gideyim de kankamı alayım. Din dong, din dong, din dong, din dong. Kanka. Heh. Geldin sonunda. Gel okula. Okula hadi. Okula çanta. Çanta. Aa, bekle giyineyim. Giyin de giyin. Çabuk ol. Ay bir dakika sonra. Hoş geldin. Koş. Koş okula geç kaldık. Of. Öğretmen inşallah kızmaz ya. Koş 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 koş. Tankla geliyorlar. Ay yoruldum. Şuraya bir geçelim. Şuradan hemen bir tane şey alayım. Formamı da giyinip geldim yani. Onu bile unutmuştum ya. Alayım. Ay sınav. O okulun bitmesine iki saat kalır. Tamam kanka, veririm kopya. İkinci B. İkinci B.
Üçüncü de A. Üçüncü de. Siktir lan. Selamun aleyküm. Üç A. İyi. İyi. <laughs> Ders kitap okuma, yukarıda oğlum tuvalet. <laughs> Evet. Iy. Neyse. O okul birkaç saate bitse bitmiş olur. Neden mi buradayız? Çünkü öğretmenin çocuğu silah getirip her yere vurdu ve biz de polise söylemeye geldik. Anlatır. Ay hadi eve gidelim. Gidek gidek gel gidek Adana'ya gel gidek. Ay. Çok yoruldum ya. Bye. Bye. Cano. Var. E. E var kanka. Ne istiyorsun? Açım. Gel. Gel bari koyayım sana biraz yemek. Allah Allah. Yemeksiz gitmiş okula. Al bakayım. Al şunu şapur şupur ye. Yemezsen seni döverim. Al şunu ye. Ye zıhım ye. Aa, hamburger. Aa. Tövbe. Tövbe. Allah Allah. Lan ne oluyor?
Ay. Al. Hadi bay bay. Oh be, sonunda gitti. Kanka sen de evine gitsene ya. Oh be, gitti be. Lan kapı çalıyor. Gel. Lan temizlikçi. Temizlikçi istemeyiz. Ay. Hepimiz aynıyız. Ayrımcılık yapmayız. Kıyafet giyer. Ay. Oh be, yatayım biraz. Hmm. Görüşürüz. Bay bay. Abone, like atmayı unutma. Ve yeni bölümü yolda.